Tarayarak bakımını sağladığımız köpeğimizin şimdi güzel kokması için onu pudralayacağız. Bir bebek pudrası işinizi görecektir. Sırt kısmına döküyoruz. Tüylerin ters yönünde ovalayarak dağıtıyoruz. Kesinlikle çok fazla kullanmayın. E, derisine ulaşacak kadar fazla dökmeyin. Çünkü deriyi kurutacaktır. Zaten bu işlemi e, çok e, az yapmanız gerekiyor. Yani çok sık yapmamalısınız. Zaten bu aşı programı bitene kadar idare edecek bir yöntem. E, sırt kısmına direkt döktüğümüz pudrayı bu sefer yüz ve göğüs kısmında elimize dökerek kullanıyoruz. Çünkü burnuna, gözlerine e, kaçmaması çok önemli. Yine e, doğru davranması için, pudraya e, atlamaması için ufak bir uyarıyla bu işi hallediyoruz. Pudrayı yalamasın e, hiçbir şekilde. Böyle engelleyebiliriz. İlgisini başka yöne çekerek, yaptığı davranıştan vazgeçmesini sağlayarak. Bu tür e, bakımlar ilişkinizi de güçlendirecek, onun hayırı öğrenmesini sağlayacak. Evet, Bartek ile biraz inatçı. Ama misler gibi koktu. Bu şekilde onu pudralayabilirsiniz. Taramanın öneminden de bahsetmek istiyorum. Ee, aşı programı bittikten sonra sokağa çıkmaya başlayan köpeğiniz özellikle bahar aylarında yeşilliklere girmeyi çok sevecek. Ee, o da enerjisini atsın diye siz e, sokacaksınız. Ama eve döndüğünüzde yapmanız gerekenler var. E, taramanın önemi burada başlıyor. Bu arada videoda tekrar e, uyarıları görüyorsunuz. Artık daha sakin. Evet, yatmasını sağlamak da sizin işinizi kolaylaştırabilir. Taramanın öneminden bahsediyordum. E, yeşilliklerde dolaşan köpeğiniz eve döndüğünüzde e, özellikle pati araları, e, tüylerinin e, çok olduğu yerler, yani kuyruk kısmı olabilir, e, göğüs kısmı olabilir, kulak altı olabilir, koltuk altı olabilir. Bu kısımlarda e, ayrıca bir e, bakım yapmanız gerekiyor. Bunu tarayarak da sağlayabilirsiniz. Derilerin arası, tüylerin arasının deri kontrolünü yaparak da sağlayabilirsiniz. Bulaşabilecek şeyler ne olabilir? Mevsimine göre çıkmış otlar, kurumuş otlar, pire, kene, e, düzenli dış parazit görmelerine rağmen bazen e, yapışmış keneleri görebiliyoruz.
Bunu tarayarak fark edebilirsiniz. Fark ettiğiniz zaman da veterinize, veterinerinize danışmanız gerekiyor. Tarama bu yönde çok sağlıklı. Tüylerin e, sağlığını arttırıyor. Hayır, <laughs> tekile hareketli. E, tüylerin güçlenmesini sağlıyor, bakımını sağlıyor, kürkünü güzelleştiriyor. E, tüy dökümünü azaltıyor. Evde bakıyorsanız özellikle bu sorun yaratabilir. E, yani çok sık yıkamak yerine tarayarak da genelde temizliğini sağlayabilirsiniz. Çünkü çok sık yıkamak da çok zararlı. Derilerini kurutuyor dediğimiz gibi tüylerin dökümünü aksine çoğaltıyor. Hani yıkadım, köpeğim temizlendi, artık e, dökülmeyecek diye düşünmeyin. Yıkadığınızda çok daha fazla dökülecektir ölü tüyler. O yüzden taramak en doğrusu. Kesinlikle e, sert şekilde taramıyorsunuz, deriye zarar vermiyorsunuz. Narin bir şekilde kürk yapısına uygun bir tarakla tarıyorsunuz. Bu şekilde bakımlarını sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.